Merhaba arkadaşlar, ben Umut.
Ben Ahmet.
Bugün yanımda Ahmet var ve Ahmet'le sizlere ne mi yapacağız? Tas oynayacağız.
Bunu oynayacağız.
Evet, tas oynayacağız. Dur ben şuradan geçeyim öncelikle.
O Umut'ta 11 tane canavarlı varmış. Onun için bir tanesini.
Yani o Wolf, bunlara Wolfteam diyorlar. Wolfteam oyunu anlamadım gitti yani. Bayağı oynayan var ama ben videosunu bile izlemedim o oyunun. Yani şimdi bizde tasoları var. Bak ver bir tane örneklik ver.
Evet.
Bu Ahmet'in tanesi 16,5 kuruşa falan gelen kalitesizi. Gördüğünüz gibi bayağı zamlandı. Bu da bir sene önce benim aldığım.
Zaten bu çılgın kurt.
Bu birinci sınıf şu anda kardeşim. Yani geliyorlar parmaklıktan pahalıya itikliyorlar bunlara.
Evet.
Bu da benimki.
Ben
Ondan 6,5 kuruş daha ucuz. Özel parlamaları var tabi, böyle bir kamerada parlamasını göremezsiniz ama parlamaları falan var özel.
aynen alırsanız görürsünüz.
Böyle mat plastiği var, onun gibi değil. Böyle tırtıklı özel şey var. Baya parlamalı.
Benimkine bakın, benimkine. Normal kağıt. Tırtık yok, bir şey yok.
Ya tamam, onu geçtim.
Arkası böyle bir şey.
Ya bir de fiyat farkı var. Neyse o konumuz değil. Şu anda tas oynayacağız. Benim
Tamam, bir tane çıkart. Sende 11 tane var, bende 10 tane. 10 10 10.
tas şu anda tepsimizi görüyorsunuz.
Oyunu bir de öğretelim.
Kanka altılı oynayalım. Evet, öğreteceğiz şimdi. Altılı oynayalım kanka.
Bakın. Evet, tamam.
Şimdi seç birkaç tane.
Şimdi
İşte bu. Maria.
ben bunu seçeceğim, bunu seçeceğim. Şu çılgın kurtu.
Ya bu oyunda hiç oynamadım. Gerçekten hayatımda oynamadım.
Ne oynamalısın?
Dur, güçleri alıyorum dur.
Nasıl diyor?
Deli kurt. Dur o özel.
Bende 4 tane var, 5 6. Geriye genellikle kızlar kalıyor burada. Bir tane kız seçeyim. Çünkü çılgın kurtu ben aldım. Bir tane daha çılgın kurt çıkmıştı bana. Onu tekrar alsam yok. Bir tane kız aldım. Kaç tane var?
Tamam, 6 tane al.
2, 5 tane var.
Çabuk seç. Çabuk seç biraz.
Bir de şu kızı seçeyim, tamam.
Bak ben bunu bayağı babamla falan
Ben taş yapacağım.
peçeteyi ıslattım. Ben bunu bayağı kayganlaştırdım. Süper bir havada şu anda tepsi. Bundan daha güzeli vardı. Biraz daha büyüğü vardı. Aynı görünüş olarak aynıydı ama bunun kahverengisini düşünün, öyle bir şey vardı. Dur. Şu birbirlerimize sınır çizgisi çizelim. Ve mükemmel arabalarımız. Evimizdeki. Dur sana da güzel bir şey koyayım.
Oyuncak panter gibi.
Hangisini? Dur. Şimdi bu.
Bana git. Bana git.
Tamam Ahmet, onunla uğraşma şimdi.
Çok eşek
Tamam, en güzeli bu. Sana bu, kendime bunu koyuyorum.
Ama bu çok yakın oldu.
Ahmet.
Hareket ettiremez.
İşte bak. Görüyor musun? Şimdi şu arabanın sınırını geçmeden istediğin gibi diz. Aynı futbolda şey vardır ya. İstediğin gibi diz bunları.
Birazcık daha şöyle yapalım. O çok yakın olur, haksızlık.
İstediğin gibi diz. Şimdi.
Ben böyle diyorum.
Tam sınır çizgisi. O düz çiz. Zaten şu kalite farkının hepsi anlaşılır. Benimkiler seninkiler. Sadece arada bir yamulma oranlarda şeyler.
İlk kim başlasın?
İlk abi taş kağıt makas yapak.
Taş, kağıt, makas.
Evet. Ben de.
Tamam, sen başlıyorsun.
Taş kağıt makası da bayağı kötüyüm yani Mahmut yine. Şimdi birbirimizinkini şöyle parmağımızla
Nasıl kötüsün deniyor anlayamadım.
iterek bunları tepsi dışı etmeye çalışacağız.
Şöyle. Böyle yapıyorsun.
Tepsi dışı edeceğiz bunları.
Mesela Umut atıyorum.
Atarak.
Bu benim elim değil. Umut böyle yaptı. Bu buna çarptı, fırlattı.
Evet.
Aa tamam, bu bitti.
Evet.
Bunların hepsi çıkarsa o kazanır.
Evet. Kimin ki önce biterse öbürü kazanır. Şimdi uzatmadan başlayalım. Bayağı uzattık gerçi.
Tamam.
Daha neyini uzatmayalım?
Aynen. Tamam.
Ben başlayayım.
Evet, sen başlayalım.
Abi. Hiç kaygan değil.
Bu çıkmadı. Böyle illa çıkması gerekiyor. Tam çıkmadı bu.
Oo, çok. Çıkardı.
Ben bir tane çıkarttım şimdi.
Benimkini çıkardı. Aga çıktı.
Harbi çıkma.
Evet.
Oo.
Aa!
Dişime çarptı, dişime.
Evet.
Haksızlık oluyor.
Evet. Şunu al al. Al.
Buraya koyayım. Güzel yer oldu.
Almaya gerek yok. Al normal al. Tamam şimdi devam et. Hamleni yap.
Sen, ben yapmıyorum. Evet.
Ben attım ya.
Şimdi nereden yapsam? Her yerden yapsam. Ha, şu benim. Şunu yapayım bir tane. Süper aga, süper aga. Hadi böyle devam et. Süper. Oo. İşte. Hayır.
<gasps> Acayip efsane bir hareket oldu. Şu anda 4'e 1.
Manyak.
Christopher Smith'in kaldı.
Ya.
Bende de Christopher Smith var abi.
Bunlar aynı mı laha? Laha diyor. Ne laha?
La. Lan.
<laughs>
O kelimeyi de doğru söyleyebilseydim. Tamam Ahmet başla.
Lan.
Okey, dur.
Ben böyle de ben tek bir tane kaldı, sen dört tane kaldı.
Tamam.
Ben yenersem herhalde.
Dünyanın en matraks hareketini yaptım orada.
Ya.
Evet. Ve
Dıt!
4 attım abi Ahmet'e. Dur.
Manyak.
Christopher Smith özel versiyon. Normal Christopher Smith. Pedro Gomez. Bir de Mariano Arnold. Tamam. Şimdi tekrar kadronu diz. Çok bekleme. Sadece kafana göre birkaç tane al.
Tamam. Ben sevdiklerimden hemen seçeceğim. Şöyle seçeyim.
Seçmediklerinden seçiyorum. Dur.
Kız tabii seçeyim. Sana sevmem.
Şunu seç. Yok şunu olmadı.
Şuraya ben de kızı koyayım da üstte kız var, altta erkekler. Böyle 5 tane oluyor.
Bu.
Şöyle yapsam yıldız gibi olur. Tam olur da neyse. Onu başka bir yere koyayım.
Ama güzel şöyle bir taktik oluşturacağım.
Neyse şöyle yap.
Ya da şöyle.
Hadi taş kağıt makas.
Taş.
Ben yendim.
İkisinde de aynısı oldu yani var ya.
Evet.
Kağıt ve makas.
Şimdi oynuyorum. Ya yine aynısını yapacaktım.
Ben de yapamam.
Aa!
Ha!
Çok kötü bir şey.
Aa! Vay, iyi vurdu aslında.
Evet. Aga. Aga güzel.
Dur şunları şöyle toplayayım.
Hepsini sarstım ama sadece biri çıktı.
Aynen. Neredeyse diyorum.
Biri
Bunu hareket ettiysen basın olur. Pek hareket.
çıkmadı. Çıksa zorlayamaz.
Manyak iyi oldu ya.
Abi <laughs> ha, üst üste. Dur. Aa, çakallık yapacağım.
<laughs> Çakallık.
Yapamadım ki abi. Öbürüne dokunmam gerek. Dokunursam daha yenmiş olur. Çıktı. Çıktı bana. Dur. Şu benim olacaktı var ya. Şunu şöyle. <gasps> Aa, dümdüz dışarı attım.
Oo!
Dümdüz dışarı. Yok böyle bir şey yok harbiden.
<laughs>
Harbiden bu turu sen alacağım bence.
Nereden vurabilirim?
Sen de aynısını yap.
Dur dur, o benim.
Ah, kendi yaptım. Yiğit Demir saf dışı.
Ben kendi çıktın sandım. Beni çıkartmış. Bende 2, 2, 3 tane var. Sende 4 tane. Bir farkla daha fazla. Oha, 2'ye 4. 2'ye 4 iyi oynuyor.
Aa, buradan geçirirsen helal.
Aga! Hadi be. Harbiden like yapıyorsun ama sen. Şu an 4'e yine 1 kaldı. 4'e 1.
Aa, bir de çok tehlikeli bir yerde duruyor.
Aynen. Sen şuradan çakarsan hem bunu çıkartır hem bunu çıkartır falan.
Sonuçta 3 lira. Evet, yine dörtlü yendim, yine dörtlü yendim. Bu seferki dörtlü Deli Kurt Lim Meiling Christopher Smith Lim Meiling özel versiyon yine. Tamam, al yine kafana göre bir şeyler. Hamadas falan filan.